Bismillahirrahmanirrahim. Diyarbakır'da neler oluyor? Diyarbakır'ın caddeleri, sokakları açık hava meyhanelerine dönmüş durumdadır. Bayanlar, çocuklar aileleriyle birlikte gezemez duruma gelmişlerdir. Bir diğeri de parklarımızda Kur'an kursları ve camiler vardı. Onlar da belediyenin son zamanlarda aldığı kararla kapatılmış durumdadır ve bunların yerine cinsi sapıklık merkezleri haline getirilmiştir. Bir diğeri de halkın birlikte yaşadıkları alanlarda on beş yaş altı çocukların görmesinin sakınca bulduğunu, ahlaklarını bozulacağı ortamlar oluşturulmaktadır. Kafelere gelince, kafeler insanların dinlenme yeri, bir kahve içip beraber sohbet edeceği yerlerdir ki şu anda çoğusunu belediyenin ve yandaşlarının elinde bulunuyor. Özellikle Sur'dakilerinin kesinlikle çoğusu uyuşturucu baronlarının cirit attığı, madde bağımlılıklarına alıştırılan gençlerin oturduğu mekanlar haline gelmiştir. İşte bunların hepsi bir araya toplandığında birilerinin eliyle yapıldığını görmekteyiz. iki bin yirmi dört seçimleri sonrası HÜDA PAR, yani partimiz oylarını başta Diyarbakır ve Güneydoğu olmak üzere tüm Türkiye'de artırmıştır. Bu artış onların gözüne batmış ve bundan dolayı hem partimizin önünü kesmek hem halkın gözünden düşürmek ve bunun için saldırılara başlamışlardır. C H P'nin arka bahçesi olan DEM, P K K'nin siyasi kolu uzantısı olan DEM ve üçü birlikte şeytan üçgenini kurarak saldırıya geçmiş durumdadırlar. Önce hesap vermesi gereken onlar iken kurulduğu günden beri pak ve temiz olan, hiçbir şiddet olayına karışmamış olan partimizin dillerine, o kirli dillerine dolamak suretiyle saldırıya geçiyorlar. Şimdi onlar hesap versinler önce. Dersim'in hesabını, Zilan'ın hesabını, Şeyh Said'i dağ kapıda asmanın hesabını önce bir C H P versin. Susa'nın hesabını, Başbağlar'ın hesabını, köylerin yollarına düşedikleri mayınların hesabını önce bir P K K versin. altı sekiz Ekim olaylarında diri diri yakılan Yasin Börü ve arkadaşlarının hesabını bir DEM versin. Meclis kürsüsünden böyle bağırıp nara atmakla veyahut belediyelerden veyahut çıkıp Diyarbakır sokaklarında demeç vererek partimizi karalamayı hakkı yoktur. Aynanın karşısına geçip bir kendilerine sorsunlar. Katil onlardır. Zalim onlardır. Uyuşturucu onlardan çıkıyor.
Cinsi sapıklık onlardan çıkıyor. L G B T onlardan çıkıyor. Halka hizmet etmeleri gerekirken yollarımızı, caddelerimizi, parklarımızı güzelleştirmekleri gerekirken buraları pisletmek, halkımızı bozmak, kültürüne, maneviyatına, ananesine saldırmak suretiyle birilerinin maşası, birilerinin piyonu, birilerinin uygulamak istediği sistemi burada halkımız üzerine denemek suretiyle bu işin hamallığını yapıyorlar. Siz HÜDA PAR'ı dilinize dolamaya bile hakkınız yoktur. HÜDA PAR tertemiz, pak bir şekilde hesap veremeyeceği hiçbir şey yoktur.